Herkese merhabalar. Bugün sizlere iki sıfır dört sürümü ile birlikte gelen doküman değişkenini anlatacağım. Tasarım aracını açıp yeni bir akış tasarlayalım. Akış tasarımına form aktivitesini ekleyerek form tasarım ekranını açalım. Temel kontroller kategorisi altında doküman değişkenini görüyoruz. Değişkeni tasarıma sürükleyip bıraktıktan sonra diğer değişkenlerde de aşina olduğumuz kurulum sihirbazı açılmakta. Şimdi de değişken özelliklerine göz atalım. Genel özellikler menüsü altında ad, görünen ad, tip, görünür, zorunlu, salt okunur özelliklerini görüyoruz. Özet menüsüyle devam edelim. İlk özelliğimiz çoklu dosya seçim. Bu parametre default işaretli gelir. Portalde değişkene çoklu dosya yüklenmesini sağlar. Dizin seçildiğinde verilen yoldaki tüm dosyalar ayarlar servisinde kabul edilen uzantılara göre veri tabanına aktarılır. Doküman eklenebilecek uzantılar parametresi de doküman değişkeni bazında yüklenecek dosya uzantıları değiştirilebilir. Bu parametre boş bırakılırsa ayarlar servisindeki uzantılar üzerinden kontrol sağlanır. Dokümanı her kullanıcı silebilsin parametresi işaretlenirse eklenen dosyayı tüm kullanıcılar silebilir. Dokümanlar sadece kamera üzerinden eklensin parametresi işaretlenirse mobil uygulamada sadece kamera üzerinden dosya eklenebilir. Diğer seçenekler görüntülenmez. Dosya parametresi de burada seçilecek dosya değişkene eklenir. Ee, dizin ve dosya parametresi aynı anda seçilememekte. Maksimum dosya boyutu, bu parametrede de değişkene eklenebilecek maksimum dosya boyutu belirlenir. Default olarak beş gelir. Maksimum dosya sayısı değişkene eklenebilecek maksimum dosya sayısını da bu parametreyle belirliyoruz. Default olarak dokuz yüz doksan dokuz gelmekte. Minimum dosya sayısı da değişkene eklenebilecek minimum dosya sayısını ifade ediyor. Default olarak sıfır, yani bir değer verilmeden gelmekte. Tüm ayarlamalar bittikten sonra da form ve akış kaydedilir. Burada portalde görüntülemek üzere eklediğimiz değişkenlerde birinde dizin parametresinin dolu olduğunu görüyoruz.
Diğerinde de dokümana eklenebilecek uzantılara sadece Excel uzantısı verdik örnek olarak. Diğer değişkenimiz de default özellikleriyle kaldı. Bu ayarlamalar bittikten sonra da akışımızı kaydediyoruz. Şimdi de portalde nasıl kullandığımıza bakalım. Tasarladığımız akışa bağlı iş başlattığımızda form ekranı görüntülenir. Doküman değişkeni ikonuna tıkladığımızda tasarım aşamasında yaptığımız ayarlamalar ile dosya ekle ekranı açılır. Buradaki örnekte dizin parametresi dolu ve seçtiğimiz dizindeki tüm dosyalar eklenmiş olarak gelmekte. Toplu indir seçeneği ile ekli olan tüm dosyaları da indirebiliriz. Kapat butonu ile de yüklenen dosyaları gördükten sonra ekranı kapatabiliriz. Diğer değişkenimize bakacak olursak açılan ekranda dosya seç butonuna basalım. Bu değişken özelinde de eklenebilecek uzantılar bölümünde Excel uzantısı seçildiği için sadece o dosyaları seçmemize imkan tanıyor. Dosyamızı ekledikten sonra kapat butonuna tıkladık ve tekrar doküman ikonuna bastığımızda dosyamı ekli bir şekilde görüyorum. Default değerlerle eklediğimiz doküman ikonuna tıkladığımızda dosya seç dedik ve e, herhangi bir uzantı kısıtımız yok. Ayarlar servisinde neyse o uzantı kısıtları geçerli. Ve çoklu dosya seçimimi yapıp yüklediğimde yüklendiğini gördüm. Toplu indir butonuna tıklayıp dokümanlarımı toplu olarak indirmem mümkün. İşlemim bittikten sonra da kapat butonuyla pencereyi kapatıyorum. Doküman değişkeni ile formunuza tam ihtiyacınıza göre dosya yükleme alanı ekleyebilir, kurulum sihirbazındaki özelliklerle dilediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.